Rüyada para bulmak ne manaya gelmektedir? İş hayatınızın düzene gireceğine, başarıya, ticaret işleriyle uğraşmaya, velayete, başkanlığa, zenginliğe, para kazanmaya işarettir. Bozuk para bulduğunu görmek hayatınızın düzene gireceğine yorumlanır. İçi para dolu cüzdan bulmak ise şansınızın artacağına işarettir. Kişinin rüyasında para saydığını görmesi, rakiplerine karşı galip gelmeye, ele geçecek bereketli paraya işarettir. Rüyada bozuk para bulmak ise hiç ummadığı şeyin eline geçmesine de işaret eder. Yine rüyada bozuk para bulmak dünya nimetleriyle yorumlanır. Rüyada para bulup toplamak ise bekarsa bir kişi evleneceğine işaret eder. Başka bir rivayete göre de rüyada para bulmak zenginliğe işarettir. Bir yerde para bulmak ise yolda veya herhangi bir yerde gümüş altın para bulmak ticaret işleriyle uğraşmaya delalet eder. Rüyada para bulan kendisine bırakılan emaneti sahibine teslim eden bir kimseye işarettir. Alışveriş merkezinde para bulduğunu görmesi birçok para kazandıracak bir işe atılacağınıza da yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.